Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Dubai'nin en yeni ve en önemli konumları olan Dubai Island'dan bahsedeceğiz. Bu videoda ne konuşacağız? Adanın konsepti, şu anda ada nasıl gözüküyor ve tabii adadaki fiyatları konum olarak diğer projelerle karşılaştıracağız. Öncelikle adanın konseptinden konuşalım. Dubai Islands adası 5 büyük bir adadan oluşan dev bir projedir. Fotoğrafta gördüğünüz gibi A, B, C, D, A olarak adalardan oluşuyor 5 tane. Ama bu videoda özellikle A adasından daha da detaylı bahsedeceğim. Neden? Çünkü şu anda yatırımcıların en çok projesi yapılan ve şu anda tabii daha da ilerleyen bir ilk tabii ki de ada olacak. O yüzden A adası hakkında konuşacağız. A adası tamamen diğer inşaatçılara ayrılmış. Yani A adasında sadece farklı farklı inşaat şirketleri burada proje yapacak. İşte tam şu anda ilk teslim olacak projenin lobisinden bu videoyu izliyorsunuz. Diğer adalara konuşursak B, C, D, A adaları sadece Nakheel tarafından yapılacaktır. Buradaki konsept gerçekten farklı. Düşük katlı rezidanslar, oteller ve lüks villalar planlanıyor. Yani Dubai'de şimdiye kadar olmayan bir yaşam konsepti bizi bekliyor. Altyapı olarak da çok iddialı. 86 otel, 21 kilometrelik sahil şeridi, 9 tane promenat yani yürüyüş yolu ve 2 tane golf sahası ve toplamda yaklaşık 40 bin konut olacak diye bekleniyor. Ama buradaki en büyük fark şu. Rezidanslar butik olacak. Yani her projede maksimum 50-60 daire olacak. Kıyaslamak gerekirse Dubai Marina'da 40 katlı bir binada yaklaşık 400 daire bulunuyor. Ama Dubai Islands'ta aynı büyüklükte projede sadece 50 maksimum 80 daire olacak. Yani burada çok daha az yoğunluk ve çok daha bir ferah yaşam var. Peki ada şu an nasıl görünüyor? Şu anda adayı karaya bağlayan sadece tek bir köprü var. Bu da ulaşımı sınırlı kılıyor ama ileride ek köprülerin yapılması tabii ki de planlanıyor. Bu adanın değerini artacak ve önemli bir faktör olacak. İki otel şimdiden faaliyette ve turistler arasında çok popüler. Burada gördüğünüz gibi fiyatları görebilirsiniz. Şu anlık fiyatlar bunlar. Burada halka açık plaj var. En dediğim gibi özelliği burada evcil hayvan dostu özel. Çünkü Dubai'de köpeğinizle tek gidebileceğiniz plaj burası diyebiliriz. Ve tabii gördüğünüz gibi Nakheel tarafından işletilen burada marina da var. Şu an Buradayız zaten. Manzaraya görüyorsunuz. Özellikle akşam saatlerinde çok güzel. Burada sadece yatlar değil, küçük balık teknesini de görebilirsiniz. Zaten az önce anlattığım gibi burada her şey yani canlı. Buradaki manzara, yatlar, yani konum olarak çok iyi bir avantajlı oluyor. Adada ayrıca Almarfa pazarı bulunuyor ama açıkçası çok fazla ziyaretçisi yok. Daha çok balık ve deniz ürünleri satış yapılıyor burada. Ama ileride turistik olarak canlanma ihtimali tabii ki de var. Ve tabii devasa bir alışveriş merkezi de var. İnşaat 2018'de başlamış ama uzun süre durmuş. Hala tamamlanmamış şekilde duruyor. Ama ileride tabii ki de inşaatın devamını görebiliriz. Şimdi fiyatlara bakalım. JBR bölgesinde square feet, yani fit kare fiyatı 4800 dirhem. Beachfront ise fit kare fiyatı 4750 dirhem. Palm Jumeirah 5000, Dubai Island 2300. Yani aradaki farkı görüyorsunuz. Burada diğer bölgelerin fit kare fiyatı daha da yüksek olduğu zaman Dubai Island fiyatı daha da düşük. Yani şu anda yatırım yapmayı düşünüyorsanız şu an tam zamanı. Hem uygun fiyat almış olursunuz hem de çok önemli, Dubai'nin gerçekten önemli bir bölgesinde yatırım yapmış olursunuz. Sonuç olarak Dubai Islands bölgesi kısa vadede değil, orta uzun vadeli büyük bir potansiyele sahip bir bölgedir. Bu bölge beklemeyi bilen ve sabırlı yatırımcılar için çok doğru bir adres. Şu anda yatırım yapmayı düşünüyorsanız hem tam zamanı, uygun fiyat almış olursunuz ve mükemmel manzaralı daireye sahip olabilirsiniz. Daha detaylı bilgileri istiyorsanız bana yazın. Size daha detaylı, güzel bir manzaralı, uygun fiyatlı projeye göndereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.